Sevgili dostlar, bugün sizlerle çok değerli bir atasözümüzü konuşacağız. Olmaz olmaz deme, olmaz olmaz. Hayatımızda kaç kere bu iş asla olmaz dedik? Kaç kere hayallerimizi daha başlamadan çöpe attık? İşte atalarımız tam da bu düşünce kalıbını kırmak için bu özlü sözü bizlere miras bırakmış. Düşünün, bundan 100 yıl önce insanlara, ileride elinizde küçük bir aletle dünyanın öbür ucundaki insanlarla görüntülü konuşacaksınız deseniz size gülerlerdi. Olmaz öyle şey derlerdi. Ama bugün hepimiz akıllı telefonlarımızla tam da bunu yapıyoruz. Wright kardeşler uçak yapmaya çalışırken dönemin bilim insanları insan asla uçamaz diyordu. Ama onlar olmaz demedi, çalıştı, denedi ve başardı. Bugün gökyüzünde binlerce uçak uçuyor. Tarihimize baktığımızda Kurtuluş Savaşı'nda da birçok kişi bu mücadeleden sonuç çıkmaz demişti. Ama Atatürk ve silah arkadaşları olmaz demediler. İnandılar, mücadele ettiler ve imkansızı başardılar. Her büyük başarının arkasında olmaz diyenleri dinlemeyip yoluna devam eden insanlar var. Tesla'yı düşünün, Einstein'ı düşünün, yerli ve milli arabamızı düşünün. Hepsi birer olmazı olura çeviren başarı hikayeleri. Peki ya sizin hayalleriniz? Belki bir işletme kurmak istiyorsunuz, belki yeni bir dil öğrenmek, belki de sporda büyük başarılara imza atmak. Sakın olmaz demeyin, çünkü atalarımızın dediği gibi olmaz olmaz. Hedefinize ulaşmak için gereken tek şey, inanmak ve çalışmak. Zorluklar olacak mı? Elbette. Ama unutmayın, her zorluk sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Sevgili dostlar, bu videoyu izleyen herkesin içinde büyük hayaller var. Bu hayalleri olmaz diyerek öldürmeyin. Çünkü imkansız görünen her şey aslında sadece biraz daha fazla çaba gerektiren mümkünlerdir. Siz de kendi olmazlarınızı olura çevirme yolculuğunuza bugün başlayın. Bu yolculukta daha fazla motivasyon ve ilham verici içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.